Evet, merhaba arkadaşlar. Ee, tek dereceli ve çift dereceli terimlerin katsayılar toplamı ile alakalı iki adet örneğimiz var. Hemen konu anlatım örneği. İlk sorumuz karşımızda gördük. Hemen okuyup değerlendirip kendiniz yapmaya çalışın. Çok kolay bir soru. Tek dereceli terimlerin katsayılar toplamını ve çift dereceli terimlerin katsayılar toplamını ayrı ayrı bulmamızı istiyor. Biz bunun için ne yapmıştık? Formül yazmıştık bir önceki dersimizde. Formülümüz neydi? Çift derecelilere Ç dersek formülümüz şu şekildeydi. P bir ile P eksi birin toplamının yarısıydı. Tek dereceler terimlerin katsayılar toplamı ise P bir ile P eksi birin toplamının yarısıydı. Tabi bu formül kimin için geçerliydi? Bakın P X polinomu içindi arkadaşlar. P X polinomunda için geçerliydi. Devam edelim şimdi. Demek ki benim P bir ve P eksi biri ne yapmam gerekiyor? Bulmam gerekiyor. Hemen zaten benim polinomum yukarıda. P biri x gördüğüm yerlere bir yazıyorum. X gördüğüm yerlere bir yazaraktan bakın devam edeceğim. birin küpü artı bir artı birin üçüncü kuvveti artı x gördüğüm yerlere bir yazıyorum. üç kere bir artı iki. bir, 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 üç. üçün küpü yaptı burası yirmi yedi artı üç, otuz. iki daha otuz iki. P bir değerimiz otuz iki geldi. Hemen notumuzu aldık. Bu defa da P eksi biri bulacağız aynı şekilde. X gördüğüm yerlere ne yazacağım? Eksi bir yazacağım. Hemen yazalım. Eksi birin üçüncü kuvveti eksi bir. Artı bir eksi bir daha. Bir de artı bir var bakın. Üçüncü kuvveti. X gördüğüm yere hemen eksi bir yazıyorum. üç kere eksi bir eksi üç artı iki. Yani bizim de buradan P eksi birimiz ne geldi? Eksi bir artı bir içeride götürürse eksi bir eksi üç artı iki. Böylece de P eksi bir değerimiz kaç olarak çıktı? Eksi iki olarak çıktı. Sıra geldi uygulamalarımızı yapmaya. Biz neleri bulmak istiyorduk? Çift dereceli terimler ve tek dereceli terimlerin katsayılar toplamını. Formülü yazmışım zaten oraya. Sadece yerine bırakmak kaldı bize. Uygulayalım bakın arkadaşlar. P bir, P biri bulmuştuk otuz iki. P eksi biri bulduk. P eksi birimiz eksi iki bölü iki. otuz bölü ikiden bakın burası ne geldi? on beş. Çift dereceli terimlerin katsayılar toplamı. P bir ve P eksi bir bu defa farkları var. P biri bulmuştuk otuz iki eksi eksi buradayım. P eksi bir eksi iki yerine yazmışım yaptı otuz dört. Böldük ikiye kaç geldi arkadaşlar şu şekilde on yedi. on beş ve on yedi. Tabi bu formüller kim için geçerli? P X için geçerli. Örneğin P X artı bir, P iki X artı bir olsa bu formüllerin geldiği yerleri bilmemiz gerekiyor ki ilerleyen bir dersimizde bunlarla ilgili hemen bundan sonraki derste bunlarla ilgili sorumuz da olacak. Devam edelim son örneğimiz. Konu anlatımı için son örneğimiz. Soruda diyor ki bakın Çift dereceli terimlerin katsayılar toplamı ile tek dereceli terimlerin katsayılar toplamı arasındaki farkı bulunuz. Yani benden şunu istiyor. Ç eksi T, çift dereceli terimlerin katsayılar toplamı Ç, öbürsüne de T dersem benden bunu istiyor. Bir önceki dersimizde hani bu formülü formül olarak yazmıştık. Biz bunu ne olarak öğrenmiştik orada? Eğer hemen bir önceki dersimize bakabilirsiniz izlememişseniz veya bilmiyorsanız konuyu. Ç eksi T şeklindeydi. Yani aslında bize sorduğu soru da şu. P eksi biri soruyor. Hemen formülde gidiyorum. X gördüğümüz yere eksi bir yazıyorum. Eksi bir yazdığımız zaman eksi birin karesi bir. iki kere eksi bir. Eksi iki. Bir tane birim de burada var. Bunun dördüncü kuvvetiymiş. Hemen bakın bir, bir, iki gitti. Oradan da cevabımız sıfırın dördüncü kuvvetinden sıfır olarak geldi. Arada bir farkları yokmuş arkadaşlar. Bir sonraki derste görüşmek üzere.